Herkese selamlar. Legends Club'a hoş geldiniz. Bugün son, daha da olmayacak olan yama videosuyla karşınızdayım. Şöyle ki artık yama videosuna gerek yok yani arkadaşlar. Şuradan ben giriyorum yamaya. Geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi ben hangi oyunu yapacağım? Yeni seriye başlıyorum. RDR2 serisi. Şöyle. Bu seriye başlayacağım. O yüzden bu videoda bütün hepsini göstereceğim ki tekrar bir video çekmek zorunda kalmayayım. Hiç geçme de olmayacak. Aynı şekilde atacağım. Hata alırsam hatayı da çözdüğümde göstereceğim. Oyuna girdim. Şöyle ki yeni bir oyun aldıysanız, kurduysanız oyunu, indirdiyseniz oyuna bir girin yamayı yapmadan önce. Oyuna girin ki oyun güncelleme varsa güncelleme yapsın. Ayrıyetten indirmesi gereken ek şeyler varsa onları indirsin. Misal RDR Rockstar'ın oyun olduğu için girerken Rockstar'ı indiriyorsunuz, kuruyorsunuz, öyle giriyorsunuz. Assassin's Creed oynarken de aynı şekilde. Assassin'de Ubisoft mevzusu var. Ubisoft da aynı Rockstar gibi. Ubisoft'u kuruyorsunuz, giriyorsunuz. Bu şekilde önce oyunu indirin. Daha sonra bir girin. Oyunun hani ana sayfasına kadar girin. Ondan sonra oyuna bağlanın. Yamayı yapın. Şimdi göstermek istediğim şey. Şöyle oyunların hepsi zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Yani adamların elindeki oyunlar bunlar şu an. Makine çevirinin yamasıdır bu. Benim şahsi bir şeyim değil. Zaten gördüğünüz gibi Discord ve YouTube kanalları var. Yamayı indirirseniz eğer bu şekilde buradan ulaşabilirsiniz. Burada da nasıl yapıldığını gösteriyor. Yetmez, yapamazsanız videodan yararlanıp veya hata alırsanız Discord adresine ulaşabilirsiniz veya yorumlu yazabilirsiniz. Ben yani cevap vermekten asla erinmem. Cevap verim hiç sorun değil. Yani dediğim gibi yardımcı olmaya çalışıyorum. Diğer video yani bayağı izlendi. Yani benim kulvarımda yani 1000 abonem var. 1000 aboneye ulaştım. 1000 aboneye özel pardon, 1000 aboneye rağmen özel keşke bir şey yapabilsem. İnşallah yaparız ilerleyen zamanlarda. 1000 aboneye rağmen 7000 izlenme vardı en son. Daha da artıyor sürekli. Bu video güncel olacak. Yani güncelden kastım şu an son sürüm. Gördüğünüz gibi tarih 26.12.2022, yani neredeyse 2023'e gireceğiz. Bu videoyu belki size denk gelen budur. Başka biri de yapmıştır aynı videoyu. Gelebilir arkadaşlar. Yani size yardımcı oluyorsa önemli olan bu. Yaptıysanız Türkçe Bu bizim için yeterli. Şu an yamaya başlıyorum arkadaşlar. Bak inşallah sıkıntı olmaz. Hangi oyunu yapacaksınız arkadaşlar? Burada zaten seçebilirsiniz. Bakın Assassin's Valhalla'yı yapmıştım ama bir arkadaş yoruma yazmış. Abi Assassin's Creed Odyssey ile Origins'i de buldum orada. Çok teşekkür ederim demiş. Yani rica ederim. Böyle bir şey vesile olduysam ne güzel. Çünkü oyun oynamak, hikayeli oyun oynamak özellikle. Anlamadıysan hikayeyi akışa kaptıramıyorsun kendini. Sadece görev yapıyorsun. Şuraya git diyor, onu anlıyorsun. Gidiyorsun bomboş. Adam öldür diyorsun. Öldürüyorsun. Yani bir anlamı yok. Demem o ki uzun lafın kısası yamaları bu şekilde yapabilirsiniz buradakileri. Yama isteği de Discord'a girip Discord'dan da arkadaşlara hem destek olabilirsiniz yapımcılara, hem de oradan yardım alabilirsiniz. İşte bir hata aldınız veya hiçbir hata almadınız, oyun açılmıyor, şöyle oluyor, böyle oluyor, yazabilirsiniz arkadaşlar. Adamlar yardımcı oluyor genel chatte. Veya diyebilirsin ki ya bak şu oyunu da çok işte oynayan var, Türkçe yama desteği yapabilir misiniz? Adamlar ilgilenir yani, yapabilir. Size kalmış bir şey. Şimdi yamaya geçelim. Yeni seri için ben zaten biraz heyecanlıyım. Çok fazla, çok fazla hani arkadaşlarım tarafından söylendi RDR oyna, RDR oyna. Yani oynamayan adam bile dedi ki RDR kesin oyna. Dedim sen oynadın mı? Oynamadım. Niye oyna diyorsun o zaman? Ya sen oyna, ben de oynayacağım. Ya da senin videoları izleriz dediler. Bakalım, bilmiyorum. Şimdi önce bir şuradan dosya konumu bulamıyoruz. Dur bakayım. Önce nerede olduğunu bir bulmam lazım da. Tam bir hacker değilim ama arkadaşlar. Tam şu şekilde dizim burada zaten gözüküyor. RDR2. Tamam bu yani. Eksi muhtemelen bu. Aynen şurada çıkıyor zaten. Aç dedik bakalım. Hazır. Yani hemen müziği kıstım. Kafa kaldırmıyor çünkü arkadaşlar. Yamayı yaptım. Olmadı, kaldıracağım. Senin yüzünden oldu falan. Bak, kötü yorumlar da yazıyorsunuz, eyvallah. Sorun değil. Hani ama 200'e yakın beğeni var. Teşekkür ederim beğenenler için. 5000'den fazla izlenme var. 200'den fazla yorum var. Hani arkadaşlar insanlar bunu yapamasa ya da ben yapamasam bunu, zaten bunun oyunun serisini çekmem. Valhalla'yı adam diyor ki yalan dolan, işte yalan AQ yazmış adam. Yani yorumuna gitmemiş zaten, incelemeye geçmiş direkt. Yalan AQ yazmış. Ya kardeşim yalan olsa ben bu oyunun serisini çekmem. Bana özel bir şey değil bu yama. Ben herkes faydalansın diye küçük bir kitlem de olsa bundan faydalansın. Belki adam arkadaşına söyler, eşine dostuna söyler. Bak Türkçe oynayabilirsin, hikaye öğrenebilirsin, şöyle böyle diye. Yani hep kötü düşünmeye gerek yok arkadaşlar.
Yükle diyoruz. Hem yükleyelim hem konuşuruz. Hikayesini de merak ediyorum açıkçası. Yani RDR1 oynamadım da 2'den başladım direkt. Hızlı da şey yaptı. Bu arada şöyle bir şey var. İnşallah tek de açılır da mutlu sona ulaşırız. Şöyle bir şey var. Virüs programını kapatmadım. Şöyle de göstereyim. Bakın lan ne olmuş lan buna? Ya bu ayrı, ben başka bir şey indirmiştim de. Ya virüs programı şu an çalışıyor, sıkıntı yok yani. Virüse trojen virüsü falan çıkıyor diyor. Onu halletmişler galiba. Şimdi bunu kurduk. Kapatıyoruz. Neredeydi? Evet, şöyle RDR2 TR Yama V17 yazıyor. Buradan giriyoruz. Aslına bakarsınız yani yama nasıl yapılıyor diye hiç bakmadım. Çünkü farklı farklı oluyormuş galiba her oyununki. De buradan bakayım, yapmaya çalışacağım. Ha, gelmiş zaten. TR yama font fix, TR yamayı kapat. TR yama yapı açık kapatma mevzusu şundan, RDR 2'nin online modunda yama çalışmaz. Çalıştırmaya da çalışmayın. Hata alırsınız. Ban bile yiyebilirsiniz herhalde. Bilmiyorum, o kadar abartmayayım da. Bilmiyorum ben, çalışmıyormuş. TR yama font fix basıyoruz. RDR2 bekleniyor. Oyunu başlatın demiş. Tamam. Başlatın derken ben başlatacağım. Herhalde ben başlatacağım. Bakacağız şimdi. Ya hiç okumadım. Okumayı da pek sevmiyorum. Oyunu başlattık bakalım. Direkt eğer Türkçe yama olursa bu video çok kısa olacak. Olmaz da bir hata verirse biraz bekleteceğim, kusura bakmayın. Ya şu hikayeli oyunların hastasıyım yani. Çocukluğumdan beri 25 yaşına geldim. Bakın hala hani 10 yaşından beri, hatta 8-10 yaşından beri oyun oynuyorum. Yani gerek internet kafede gerek bilgisayarımı aldıktan sonra yani hastasıyım. Ama işte İngilizce bilmeyince gariban küçükken ister istemez sadece oynuyor. Ama şimdi yama yapma gibi bir fırsatımız varken, hikayeyi tamamen öğrenebilecekken neden yapmayalım? Ya inşallah olmuştur. Ya bir kere girdim, bir ayar yaptım işte, şey ayarı, görüntü ayarı. Sonra çıktım. İnşallah, inşallah yüzümüzü güldürecek.
Aa, Türkçe lan. Tamam arkadaşlar. Bakın gördüğünüz üzere ayarlar, sosyal kulüp, hikaye, oyundan çık. Ayarlara da gelelim. Oyuna girmeyeceğim. Oyuna çünkü seri çektiğim için oyunu öyle gireceğim. Bildiğim kadarıyla güncel şu an, yani son güncellemeden sonra da eklenen şeyler olmuş. Şu an oyunda yabancı, İngilizce hiçbir şey yok. Hepsi Türkçe diye biliyorum. Yani neye gireyim? Görüntü. Yani Türkçe arkadaşlar. Bunu da yaptığıma o kadar mutluyum ki şu an şeye başlayabilirim. Seriye başlayabilirim artık. Önce Assassin's Valhalla'nın birkaç bölümünü yabancı İngilizce çekmiştim. Sonradan yamayı bulmuştum. Biraz da uğraşmıştım açıkçası. Arkadaşlar şuradan bir oyundan çıkalım. Öncelikle açıklamam gereken bir şey. Yamayı tamam hallettik. Çok güzel. Arkadaşlar elimden geldiğince yorumlara cevap veriyorum. Elimden geldiğince değil, yani bütün yorumlara cevap veriyorum. Ben şu an bu videoyu atacağım. Yani bir saat sonra yayın açacağım. Saat 3'e kadar yayın yapıyorum. Daha sonra gidiyorum evime, uyumaya çalışıyorum. Sabah da bazen erken bazen geç kalkıyorum. Değişiyor. Yaptığım iş nedeniyle. Gece saat 3'te birisi yorum attığında ya saat 3'te de yorum atma birader deyip de adamı sallayıp da geçmiyorum. Ya bakıyorum adam ne yazmış? Abi yamayı yapmaya çalışıyorum işte şu oldu. Biliyorsam eğer yardımcı olmaya çalışıyorum. Neden olmayayım? Kötü düşünmeyin arkadaşlar. Ayrıyetten emek vermeye çalışıyorum. Kendim yama yapamam ama hani bulduğum bir yamayı da sizle paylaşıyorum. Etkileşime girip de burada yamayı benden izleyip de gören arkadaşlardan fazla bir şey değil yani, sadece bir beğeni istiyorum. O da etkileşimi daha da fazla arttırmak için. Yani çok büyük bir kanal değilim. Aslında çok küçük de bir kanal değilim demek isterdim ama çok küçük bir kanalım. 1000 abone belki de şu an bu işte yükselmiş insanlar için yani 1000 abone ne? Abi 1000 abone kaybetmişim. Yani 1000 aboneden ne olacak? 100.000 abonem var gibi konuşabilir. Ben 1000 abone kaybetsem bitiyorum yani. Bitti. Benim için bu kariyer bitti yani. Küçük kariyerim. O yüzden arkadaşlar ufak destekler büyük mutluluklar getirebilir. İnanın bana, yerimde olsaydınız siz de aynı şeyi düşünürdünüz. Empati yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü cidden öyle. Ben de mesela bir video gördüğüm zaman adam harbi uğraşmış yani, görüyorum. Beğeniyorum yani, niye beğenmeyeyim ki? Adamın etkileşimi artsın.
Ve arkadaşlar çok böyle aşırı derece sorulan bir soru. Adam korsan indirmiş oyunu. Yani torrentten bir yerden indirmiş oyunu. Diyor ki abi yama çalışır mı? Çalışıyor mu? Ben indirmediğim için bilmiyorum. Ama şöyle bir şey biliyorum ki yamanın çalışması için RDR2 Exe isimli gerçek bir klasör olması gerekiyor. Ne bileyim, reklam ismi olmaması gerekiyor. Misal torrentten indirdin, rdr2 torrentindir.com.exe misal veriyorum. Buradan adam şey yaparsa eğer, yamayı yapmaya çalışırsa olmaz. Bunun daha da ayrıntıları vardır. İlla ki korsan indirenler için de yama oluyordur. Çünkü ben duymuştum. 1.6.1'de Valhalla'da birisi yapmıştı. Abi yamayı yaptım ama güncelleme geldiği için şimdi yama çalışmıyor demişti. O zaman yama kimse de çalışmıyordu bizde. Yamayı bekliyorduk. Uzun bir süre beklemiştik. O zaman da desteğini esirgemeyen herkese çok teşekkür ederim. Anlayışsız insanlar da vardı ama sanki ben yapıyormuşum gibi bunu. Anlayışlı insanlara teşekkür ederim. Anlayışsız insanlara da Allah'a havale ediyorum. Yani yapacağım bir şey yok. Adam 1.6.2'yi güncelledikten sonra korsan oyunda yaptıktan sonra, yani dosyalarını aldıktan sonra yama yine çalıştırmış adam yani. Arkadaşlar hani ben de hacker değilim ama çat pat bilgisayardan anlıyorsanız yani bu zor bir şey değil. İnternet şuradan Google'ı açıyorsunuz. Yani bende Opera vardı işte, anlayın. Google'ı açıyorsunuz. Yazıyorsun. İşte şöyle bir hata aldım. Ya da hatanın kodu geliyor buraya kocaman. Abi yapacağın yamanı tamam başlıyor sövmeye adam. Ya kardeşim söveceğine şuradaki yamanın ismi şeyini alıyorsun. Yama ağzıma takıldı bak. Hatanın ismini alıyorsun. Diyorsun ki RDR2 oynarken şu hatayı aldım. Tak, 1000 tane şey çıkıyor. Tıklıyorsun en üsttekine. Giriyorsun, diyorsun ki işte bu hatayı alan insanlar nasıl çözümler üretmiş. Yani başka adamlar da çünkü bu hatayı alıyor. Bir tek sen değilsin. Milyonda bir olan bir şey değil bu. Yani ben daha fazla konuşmak isterdim açıkçası ama içimde çok birikmiş şey var. Bu yama videosuyla alakalı gelen yorumlara ithafen. Ama destekleyen insan daha fazla olduğu için insan bir gurur duyuyor açıkçası. Yaptığı, yani ben yapmadım yamayı ama gene de yamayı birilerine kendim gösterdiğim için, birilerine vesile olduğum için o kadar mutluyum, anlatamam size yani. Dilerim ilerleyen zamanlarda daha güzel şeyler yaparız, daha güzel olaylar yaşanır. Ben elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Ben yani 3 ay falan oldu, 3-4 ay falan oldu askerden geleli. 6 ay askerdeydim. Ondan önce de zaten YouTube'a fazla önem vermiyordum. Sadece yayın yapıyordum. Biraz yükselmeye başlamıştım aslında yayında ama 6 ay araya girince insan çok şey yapıyor yani, bir garip oluyor. Geldiğimde de YouTube'a devam ettim. Seri oyunlara devam ettim. Elimden geldiğince yapmaya çalıştığım bir şeyler. Yani tanıştığım insanlar, güzel insanlar benim için yeterli. Bu işin ödülü benim için o. Discord'a gelip muhabbet sohbetle oyun oynuyoruz. Daha güzel ne olabilir?
Lafı fazla uzatmayayım. Boş laf yapmayayım. Çünkü Yaman'ın belki de bu videosunu, burasını izlemeyecek birçok insan var. Sadece işini görüp gidecek. Olsun, canları sağ olsun. Hepsini tek tek çok seviyorum. Ama buraya kadar geldiyse hala beni dinlemeye devam ediyorsan kardeşim sen müthiş bir detaysın. Çok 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 teşekkür ederim. Yama videosu gelmeyecek dediğim gibi ama başka videolar sürekli gelecek. Nefes aldığım sürece vallahi o da şimdi var ya, böyle emin konuşuyorum ama elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Desteğini esirgemeyen herkese çok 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 teşekkür ederim. Daha güzel videolarda, daha güzel yerlerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok dikkat edin. Tekrar görüşene dek esen kalın efendim.